O madenciler insan filan değil. Allah onları başka bir yerden, başka bir gezegenden özel olarak memlekete göndermiş.
Türkiye'nin tanınmış mutfak şefi Cüneyt Asan, televizyon programında Zonguldaklı maden işçilerinden övgüyle bahsederek bunlar insan olamaz dedi.
O ne mücadele, o ne arzu, o ne istek, o nasıl bir yüreğe sahip onlar. Onlar nasıl insanlar o madenciler ya?
Katıldığı televizyon programında madencilerin enkaz altından hayat kurtarırken olağanüstü, insanüstü bir çaba gösterdiklerine dikkat çeken Cüneyt Asan, madenciler insan filan değil, Allah onları başka bir yerden, başka bir gezegenden özel olarak memlekete göndermiş diyen ünlü şefin, o ne mücadele, nasıl bir yüreğe sahipler, cenazenin sahibi girmiyor, o madenciler var ya hops diye giriyor. Bu nasıl bir inançtır, nasıl bir imandır, bu nasıl bir düşünce biçimidir dedi.
Acayip bir şey. Onlara hizmet etmek ne demek biliyor musun abi? Cenazenin sahibi girmiyor. Bizim madenciler var ya o, o da yığınların içine abi. Hop diye giriyor abi. Malın sahibi, mülkün sahibi, içerideki vatandaşın sahibi girmiyor abi. Girmiyor. Ama bizim madenci abi deliyor giriyor abi. Deliyor giriyor abi, deliyor giriyor. Bu nasıl bir inançtır, bu nasıl bir imandır, bu nasıl bir düşünce biçimidir?